Değerli izleyicilerimiz, OMNI iki ekranlarında Kanada'nın ilk ve tek düzenli Türkçe televizyon programı Turkuaz T V'ye hoş geldiniz. Ben sunucunuz Canan Nurgen. Her hafta olduğu gibi bu haftada gündem, ekonomi, kültür sanat ve toplumsal gelişmeler hakkında hazırladığımız özel içeriklerle OMNI iki kablolu televizyon kanalı ve YouTube kanalımızda sizlerle buluşuyoruz. Kanada genelinde yayınlarımızı her cumartesi saat on ikide OMNI iki kanalında izleyebilirsiniz. Ayrıca OMNI iki kanalında yayınımızın tekrarlarını salı sabah dokuz otuzda ve çarşamba sabah on otuzda takip edebilirsiniz. Batı Kanada'da yaşayan toplum üyelerimiz ise OMNI B C kanalında her perşembe günü saat on üç otuzda programımızı izleyebiliyorlar. Turkuaz T V'deki gelişmeleri ve yayın akışımızı Twitter, Instagram ve Facebook hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Geçmiş programlarımızı izlemek için de YouTube kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açarak güncel kalabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, önemli bir duyuruyla başlamak istiyorum. ConnecTR Turkish Community Fair yarın on dört Eylül Pazar günü Vaughan'daki Venue Event Space'te düzenlenecek. Türk Kanadalı girişimciler, dernekler ve toplum liderlerini buluşturacak olan bu fuarda biz de Turkuaz T V olarak yer alacağız. Hepinizi davet ediyoruz. Bir diğer kültürel etkinlik haberi ise Anadolu Halk Oyuncuları Derneği'nden geliyor. Dernek kırk dört yıl Türk halk dansları çalışmaları yapıyor. Çocuk ve yetişkin halk dansları çalışmaları beş Ekim Pazar günü başlayacak. Çocuk halk dansları on dört ila on beş saatler arasında Edenvale Community Center'da beş ila on üç yaş arasındaki çocuklara açık olacak. Yetişkin halk dansları ise aynı gün on beş ila on yedi saatler arasında yapılacak. Tüm yaş gruplarına açık olan bu etkinliklerin ayrıntılarını derneğin web sitesi anatolian folk dancer nokta com adresinden öğrenebilirsiniz. Türk toplumumuzun değerli üyelerinden şair ve ressam Nezihe Dubroviç'i altı Eylül'de kaybettik. Ödüllü, hanımefendi kişiliğiyle barışı kendi içinde bulmuş, ilişkilerinde huzuru temsil eden, hayvanseverliğiyle de tanınan Nezihe Dubroviç, Türk toplumunun büyük bir değeri olarak hafızalarda kalacaktır. Turkuaz T V ailesi olarak merhumeye Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlere başsağlığı diliyoruz.
Yıl boyunca yirmi üç Nisan Uluslararası Çocuk Bayramı, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Balosu ve Karasuga Festivali gibi birçok etkinlik düzenleyen ve katılım sağlayan Türk Kültür Folklor Derneği etkinliklerine bu yılda yepyeni bir organizasyon ekliyor. Bu yıl ilk kez gerçekleşecek olan Ontario Türk Filmleri Festivali ödül almış ya da uluslararası festivallerde aday gösterilmiş seçkin filmleri sinema severlerle buluşturacak. Festival, sinema eleştirmeni Muammer Burav'ın danışmanlığında hazırlanıyor. Katılımcılar, Türk sinemasının en değerli yapıtlarını büyük perdede izleme fırsatını bulacak. Detaylar için festivalin ve derneğin sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Şimdi Kanada gündemine şöyle bir göz atalım. Başbakan Mark Carney, Edmonton'da yapılan Liberal Parti grup toplantısında bu sonbahar parlamento dönemine damga vuracak yedi önceliğini paylaştı. Konuşmasında dönüşüm yerine kopuş ifadesini kullandı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün ticaret ilişkilerini kökten değiştirdiğini, bu nedenle Kanada'nın hem kendisini koruması hem de birbirini gözeten bir toplum olmayı sürdürmesi gerektiğini vurguladı. Hükümetin hedeflerinin merkezinde ekonomik güvenlik, hayat pahalılığının düşürülmesi, uygun fiyatlı konut üretimi, Kanada'nın egemenliğinin güçlendirilmesi, göç yönetiminden sürdürülebilirlik oranları, sanayi ve savunmada yeni bir yaklaşım ve iklim değişikliğiyle rekabetçi şekilde mücadele bulunuyor. Bu başlıklar arasında en dikkat çekeni ticaretin çeşitlendirilmesine yönelik yeni strateji oldu. Başbakan Kanada'nın ekonomik Amerika Birleşik Devletleri ile ekonomik ve güvenlik alanında yeni bir çerçeve kurarken ticari ilişkilerini Avrupa ve özellikle Asya pazarlarına doğru genişleyeceğini açıkladı. Hedef, Kanadalı işletmeler için yeni pazarların açılması, mevcut iş ortaklıklarının derinleştirilmesi ve tedarik zincirlerinin dayanıklılığının artırılması. Yaz boyunca Almanya, Ukrayna ve Polonya'ya yapılan ziyaretlerin ardından enerji, kritik mineraller, savunma ve yapay zeka gibi alanlarda işbirliklerinin çoğaltılması bekleniyor. Avrupa Birliği ile imzalanan stratejik savunma ve güvenlik ortaklığı kapsamında Kanada şirketlerinin Avrupa'nın yeniden silahlanma programına katılımının önü de açılmış durumda. Hükümet bu ay içerisinde Avrupa Birliği nezdinde özel bir temsilci atacağını da duyurdu. Bu temsilcinin görevi savunma ve güvenlik işbirliklerini somut projelere dönüştürmek, aynı zamanda ticaret ve yatırım ilişkilerini hızlandırmak olacak.
Konut krizi hükümetin sonbahar gündemindeki ikinci büyük başlık. Başbakan Kanada Evleri İnşa Et adlı federal programın gelecek hafta başlayacağını duyurdu. Bu program on yıl içinde konut inşa hızını iki katına çıkarmayı amaçlıyor. Yeni yapı yalnızca finansman sağlayan bir model olmayacak. Devlet geliştirici rolünü de üstlenerek uygun fiyatlı konut projelerini doğrudan yönetecek. Hükümet ülke genelinde on milyonlarca dolarlık finansmanı harekete geçirmeyi, belediyelerin onay süreçlerini hızlandırmayı ve arsa üretimi kolaylaştırmayı planlıyor. Sadece ev yapmayacağız. Merhametli, rekabetçi, iklime duyarlı ve en önemlisi Kanadalı bir konut anlayışı inşa edeceğiz cümlesi programın temel yaklaşımında özetliyor. Sonbaharda açıklanacak diğer bir çerçevede ise iklim rekabetçiliği stratejisi olacak. Hükümet iklim değişikliğiyle mücadelenin bir çevre politikası olmanın ötesinde doğrudan ekonomik bir zorunluluk olduğunu da savunuyor. Bu kapsamda temiz teknolojilerde üretim ve yatırımların teşvik edilmesi, sanayide verimliliğin artırılması ve enerji verimliliği projelerinin de hızlandırılması bekleniyor. İklim politikalarının ihracat pazarlarına erişimde giderek daha belirleyici hale gelecek bir dönemde Kanada'nın rekabet gücünü koruma hedefi öne çıkarılıyor. Güvenlik ve savunma başlığında hükümetin çizdiği yol haritası da netleşiyor. Kanada, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün milli gelir içerisindeki savunma harcaması için belirttiği iki yüzde hedefinin bu mali yılın sonunda yakalanma taahhüdünü de yeniledi. Savunma sanayinde yeni bir sanayi stratejisi açıklanacak. Bu stratejinin nitelikli istihdam yaratmayı, tedarik zincirlerini ülke içinde güçlendirmeyi ve müttefiklerle ortak projeleri artırmayı amaçlanması bekleniyor. İş güvenlik alanında ise Nisan ayında duyurulan kamu güvenliği planının devamı niteliğinde düzenlemeler görülecek. Hükümet ev baskınları, araç hırsızlıkları ve çete suçlarından tutukluluk rejimini sıkılaştıran bir yasa teklifini meclise de getireceğini söylüyor. Göç yönetimi başlığında hükümet, Kanada'nın dünyaya açık ve misafirperver bir ülke olmaya devam edeceğini, ancak bunun sürdürülebilir kapasite ile uyumlu yürütülmesi gerektiğini vurguluyor. Geçici oturum sahibi yabancı işçiler ve uluslararası öğrenciler dahil geçici statüde bulunan kişilerin toplamının Kanada nüfusunun yüzde beşin altında indirilmesi hedeflerini koruyor.
Hükümet, geçici yabancı işçi programının gerçek iş gücü açığı olan sektör ve bölgeleri hedefleyen odaklı bir yapıya kavuşturulacağını da belirtiyor. Göç gündeminde rakamlar da dikkat çekici. Göçmenlik, mülteciler ve vatandaşlık Kanada'nın verilerine göre bu yılın ilk altı ayında sığınma, sığınma başvuruları elli yedi bin dört yüz kırk olarak kaydedildi. Başvurular içerisinde Hindistan, Nijerya, İran, Haiti ve Meksika gibi ülkeler öne çıkıyor. Göçmenlik ve mülteci kurulunu bekleyen dosya sayısı yaz ayları itibariyle yaklaşık iki yüz doksan iki bine ulaşmış durumda. Bu yoğunluk özellikle Ontario ve Quebec illerinde barınma, sağlık ve sosyal hizmetler üzerinde baskı oluşturuyor. Hükümet bu bir yandan dosyaların daha hızlı sonuçlanması için idari düzenlemeler üzerine çalışırken, diğer yandan da programların kötüye kullanımını engelleyecek önlemler gündeminde koruyor. Ekonomik gündemde vatandaşların günlük yaşamını doğrudan etkileyen bir diğer başlık, Ontario üç yapraklı eyalet yardımı olarak bilinen mali destek yardımı. Bu program enerji ve emlak vergisi kredileriyle satış vergisi kredisini tek bir ödeme sistemi içinde birleştiriyor. Yıllık hak edişi üç yüz altmış Kanada doları ve altında olan hak, hak sahipleri Temmuz ayında toplu ödeme aldı. Daha yüksek tutarlar ise on iki aylık taksitler halinde ödeniyor. Bu desteklerden yararlanmanın ön koşulu bir önceki yılın vergi beyannamesinde zamanında verilmiş olması. Vatandaşların vergi dairelerindeki hesaplarda adres ve banka bilgilerinin güncel olması da ödemelerdeki aksamaması için çok önem taşıyor. Çalışma yaşamında ise muhalefet kanadında sert bir öneri geldi. Muhalefet lideri Pierre Poilievre özellikle genç işsizlik oranlarının ve ücretlerdeki baskıyı gerekçe göstererek ek geçici yabancı işçi programının tamamen sonlandırılmasını istedi. Bu öneriye göre tarım gibi gerçek iş gücü açığı bulunan alanlar için ayrı ve sınırlı bir mekanizma kurulabilir. Ancak diğer sektörlerde önce Kanadalı işçiler değerlendirilmelidir dedi. Hükümet kanadı ise programın suistimal edilmesini engelleyecek denetimlerin güçlendirildiğini, aynı zamanda bazı sektörlerde üretimin devamı için geçici iş gücüne ihtiyaç duyulduğunu belirtiyor. Tartışmanın merkezinde ise iki gerçek bulunuyor. Bir yandan artan yaşam maliyetleri, iş arayan Kanadalıların beklentileri, diğer yanda ise hizmetler ve tarım gibi alanlarda işverenlerin doldurmak zorunda olduğu pozisyonlar. Önümüzdeki dönemlerde başlıklarda daha somut politika önerilerini görmemiz muhtemel. İşverenleri doğrudan ilgilendiren önemli bir değişiklik de iş gücü piyasası değerlendirilmesi başvurularında uygulamaya giriyor. İş ilanı verirken Federal İş Planı platformunda doğrudan başvuru özelliğinin kullanılması artık zorunlu.
Bu özellik sayesinde adaylar ilan verilen işverene platform üzerinden doğrudan özgeçmişlerini gönderebiliyorlar. İşverenlerin gelen ve başvuruları yirmi bir gün içerisinde incelemesi gerekiyor. Aksi halde ilan platformdan kaldırılıyor ve başvuru süresi olumsuz etkileniyor. Yalnız platform üzerinden başvuru seçeneği sunmak yeterli değil. Bu düzenleme ile amaç yerli iş gücünün özellikle değerlendirilmesini sağlamak ve ilanların şeklen değil gerçekten işe alım amacıyla yayınlandığının güvence altına alınması. Birincil tarım alanında salgın döneminde getirilen geçici muafiyet ile yıl sonu itibariyle sona girecek. Gelecek yıldan itibaren bu alanda tüm ilan ve başvuru şartları geçerli olacak. Gelelim maaşlara. Resmi İstatistik Kurumu'nun Haziran ayına verilerine göre Kanada genelinde haftalık ortalama kazanç bin üç yüz iki Kanada doları. Bu tutar tam zamanlı çalışan bir kişi için yılda yaklaşık altmış yedi bin yedi yüz Kanada dolarına karşılık geliyor. Son bir yılda yüzde üç buçuk civarında bir artış görülse de artışın il bazında ve şehir bazında farklılık gösterdiğini de belirtelim. Örneğin Alberta ve British Columbia gibi batı illerinde enerji, teknoloji ve hizmetler sektöründeki etkisi kazançları güçlü seyrediyor. Ancak özellikle Toronto ve Vancouver gibi büyük şehirlerde yüksek kiralar ve konut fiyatlarındaki artışlar nedeniyle satın alma gücünü de aynı oranda bir iyileşme yaratmayabiliyor. Atlantik bölgesindeki maaşlar Kanada ortalamasının altında kalsa da yaşama maliyetleri de göreceli olarak daha düşük. Bu nedenle vatandaşların bulundukları şehirdeki kira, ulaşım ve gıda değerlerini dikkate alarak bütçelerini planlamaları da fayda bulunmaktadır. Tüm bu başlıkların ortak paydası ekonomik güvenlik ve yaşam kalitesi. Hükümet bir yandan yeni pazar arayışları, ihracat ve yatırım artırmaya çalışıyor. Diğer yandan da konut üretiminde devletin daha aktif rol aldığı yeni bir döneme başlıyor. Göç yönetimindeki sürdürülebilirlik mesajı verilirken kamu güvenliği ve savunmada daha yüksek hedefler benimsenecek. İşverenlerin işe alım süreçlerindeki yerli iş gücünü özellikle uygulamak zorunda hale getirirken çalışanların gelirindeki artışın da hayat pahalılığı karşısında nasıl bir denge kuracağı yakından izlenecek. Önümüzdeki haftalarda konut programındaki somut adımları, savunma ve sanayi stratejisindeki ayrıntıları, göç yönetimine ilişkin yeni uygulamaları ve çalışma hayatındaki düzenlemeleri sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Sevgili seyirciler, Toronto Uluslararası Film Festivali bu yıl ellinci kez düzenleniyor. Festival yarın on dört Eylül'de sona erecek ve ödüller sahibini bulacak. TIFF'in en prestijli ödülü Halkın Seçili Ödülü. Bu ödül festival boyunca salonları dolduran izleyicilerin oylarıyla belirleniyor ve Oscar sezonunun güçlü bir işareti olarak görülüyor.
Ayrıca platform ödülü, en iyi Kanada filmi, en iyi belgesel ve en iyi kısa film gibi kategorilerde de kazananlar açıklanacak. Resmi sonuçlar on beş Eylül'de T I F F'in internet sitesinde duyurulacak. Biz de Turkuaz T V olarak gelecek hafta kazanan filmleri, yönetmenleri ve öne çıkan performansları sizlerle paylaşacağız. Şimdi müzik dünyasına uzanıyoruz. Türkiye'nin en çok konuşulan gruplardan Manifest İstanbul Festivali'ne açılış gecesinde unutulmaz bir performansa imza attı. Grup, festivalin Grand Opening Show'unda sahneye çıkarak enerjik parçalarıyla binlerce seyirciyi coşturdu. Özellikle hit şarkıları Snap canlı seslendirilirken an be an salondaki coşku doruğa çıktı. Performans sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Genç dinleyiciler Manifest'in enerjisini ve sahnedeki güçlü hakimiyetini övgüyle paylaştılar. İstanbul Festivali böylece müzikseverlere unutulmaz bir açılış gecesi yaşatmış oldu.
Sana alkış yok, anca finger snap, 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 snap. Sana alkış yok, anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyor lütfen geçtik sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptım. Giderek buna şaşırdım sandım. Geleceğimden parlak lipstick sürdüm, sıfır girl mısın? Lokalsin.
Yanıma renkli çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gezsen de olmaz. İnatlar bir para hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sana yeterli, şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap, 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 snap.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma, kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem, hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Sevgili seyirciler, şimdi size anavatanımız Türkiye'yi büyüleyen görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz.
Sevgili seyirciler, bu haftaki programımızda hem Kanada gündeminden önemli gelişmeleri hem de toplumumuzdan haberleri sizinle paylaştık. Toronto'daki etkinliklerden T I F iki bin yirmi beşten, ConnecTR fuarında ve Türkiye'deki müzik dünyasındaki haberlerden söz ettik. Önümüzdeki haftalarda yine toplumumuzun sesi olmaya devam edeceğiz. yirmi dördüncü yılımızda Kanada geneline yaptığımız Türkçe yayınlarımızı sizlerle beraber güçlendirerek sürdürmeyi umuyoruz. Sizler yanımızda oldukça bizler daha güçlü hissediyoruz. Görüşlerinizi bize aktarmak, canlı yayınlarımıza katılmak, bize haber ulaştırmak, program yapmak ve nerede olursanız olun Turkuaz T V çatısı altında gönüllü olmak için bize ulaşabilirsiniz. Instagram adresimizden bize mesaj atabilir veya info at turkuaz nokta c a adresine e-mail gönderebilirsiniz. Tüm Turkuaz T V gönüllüleri adına hepinize verimli ve keyifli bir hafta diliyoruz. Gelecek hafta yeni programımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.